Arkadaşlar herkes tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle özellikle Borsa İstanbul içerisindeki genel durumu değerlendireceğiz. Potansiyel gördüğümüz hisselerin çalışmalarında hep beraber gerçekleştiriyor olacağız arkadaşlar. Özellikle çalışmamızın içerisinde de potansiyel gördüğümüz bir hissenin teknik anlamda özellikle potansiyel gördüğümüz bir hissenin çalışması da gerçekleşmiş olacak ve bu çalışma neticesinde de başlıkta da yazıldığı gibi bir yükseliş potansiyeli teknik anlamda bulunmakta. Bunları hep beraber değerlendiriyor olacağız. Emek veriyoruz. Kanalımıza abone olursanız çok çok memnun oluruz. Güzel çalışmalarımız ve güzel analizlerimiz hız kesmeden devam edecek. Onun dışında da çok ufak bir duyuru. Trade yapmak isteyen arkadaşlar varsa, bu anlamda çalışma yürütmek isteyen arkadaşlar varsa da katıl grubumuz şu anda aktif. Özellikle gün içerisinde yapay zeka algoritmalarımızla beraber uygun yerlerdeki hisselerin çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Örnek göstermeme gerek yok. Her videoda gösteriyoruz. Bu videoda göstermeyelim. Ancak en sonki çalışmamızda Pegasus'tan artı 7'yi aldık bir gün içerisinde. 1,5 günlük periyot içerisinde. Bundan önceki de çalışmalarımız diğer videolarımızda bulunuyor. Özel indikatör sinyallerine katılarak sizler de erişim sağlayabilirsiniz. Onun dışında Borsa İstanbul'la başlayalım. 10.643 seviyesi bugünün rekor seviyesi olarak, kapanış rekoru olarak gerçekleşti. Burada TL bazlıdan daha ziyade asıl potansiyelin benim her çalışmamda gösterdiğim dolar bazlı grafiğinde bulunmakta. Dolar bazlı grafiğinde 320 dolar o eşik artık çok net bir kırılımda geçildi arkadaşlar. Yani şöyle aylık periyotta her şey çok daha net bir şekilde karşımıza çıkacak. Bakın 2017'de denemişiz 322 dolar. 2018'de denemişiz. 2018'den bu yana en sonki deneme geçen yıl 2023 yılında ve şu anda özellikle mevcut ekonomik politikalar neticesinde yabancı oranın %40'ın üstüne çıkmasıyla beraber bu eşik artık açılmış oldu. Bundan sonraki hedefi borsamızın 385 dolar olacaktır. Bu etap içerisinde mevcut ekonomik politikayla beraber bir iyileşme sürecine girersek de buradaki hedef fiyatı 480 dolarlara kadar çıkma potansiyeli orta uzun vadede bulunmakta. 389 dolar dedik.
Mevcut dolar kuruyla ben bunu bir hesaplamak istiyorum. Şu şekilde 380 diyelim, düz hesap olsun, çarpı mevcut kur 32,5 gevşemeye 32 lira hatta gevşemeye devam ediyor. 32 liradan bir hesap yapacak olursak bu kısa vadedeki fiyat hareketliliği 12.160 seviyesine kadar gerçekleşecektir. Sonraki süreçlerde de 14.000 15.000 hedefleri bulunuyor. Bu güzel bir potansiyel Borsa İstanbul'umuz için. Bu süreç içerisinde doğru hisselerde bulunmak çok çok önemli. Biliyorsunuz biz önceki çalışmalarımızda uzun vade portföy çalışmalarımızı bu seri içerisinde gerçekleştirmekteyiz. Türk Hava Yolları'nın çalışmalarında özellikle 270-280 liralardan beri sürdürmekteyiz ve önemli bir potansiyel olduğunu da söylemekteyiz. Yine Türk Hava Yolları ile başlayalım. Şu anda tekrardan kanal içerisine girse de bir kırılım durumu var. Yukarı yönlü 440-450 lira 50 liraya doğru bir gidişatı söz konusu Türk Hava Yolları'nın. Onun dışında Turkcell'le ben devam edeceğim. Sonra başlıktaki hisseye geçeceğim arkadaşlar. Turkcell'i de biliyorsunuz uzun zamandır takip ediyoruz. Özellikle katıl grubundan 60 liralarda filan portföye bir giriş sağlamıştı. Şu anda ilk hedefi olan 86.95'e ulaştı ve bir kırılım durumu var. Bu yukarı yönlü hareketliliklerle beraber hareket devamını ben bekliyorum. Biliyorsunuz algoritmamızı da kullanıyoruz. Yani bu bizim katıda özel algoritmamız. Bakın temas noktaları çok güzel. Türk Hava Yolları'na da döneceğim. Bir düzeltme durumu çok tabii bir şekilde beklenilebilir. Düzeltme durumlarıyla beraber algoritmalarda ala dönen hisselerin çalışmalarını gerçekleştirmiş olacağız. Aynı şekilde bakın tam dipten temasla beraber Türk Hava Yolları'nda da çok güzel bir kalkışı görebilmekteyiz. Pegasus'ta da aynı şekilde giriş seviyemiz zaten 2 gün önce, Perşembe günü daha doğrusu, bu seviyelerden de yukarı yönlü güzel %10'a yakın karı da aldık. Güzel potansiyeller var. Dediğim gibi ufak düzeltmeler olacak. Onun dışında Enerya Enerji bu süreç içerisinde tekniğini beğendiğim hisse. Bunun çalışmalarını biz her zaman yürüttük. Biliyorsunuz ki hatta bizim çalışmalarımız şu sağ omuz, yani 144 liradan portföye giriş sağladı bizim model portföyü ve bundan sonraki süreç içerisinde de takibini sürekli sağlamış olduk. Neden teknik anlamda bir potansiyel var? Çok güzel bir tobo. Bu tobo ile beraber boyun çizgisinin kırılımının gerçekleşmesi ve pullback hareketlerle beraber düzeltmesinin tamamlanması. Bu durum içerisinde de derinlik kadar yukarıya gitme potansiyelinin olduğunu şu an için görebilmekteyiz. Şu anda şu vadede, kısa vadede yukarı yönlü bu hareketliliklerle beraber %23, ancak baktığımız zaman da daha uzun vadede şöyle bir çanak görüntüsü çıkarmakta. Çanağın yukarı yönlü hedef fiyatlaması da 300 küsür liralarda bulunuyor. Bu da yaklaşık %50'nin üstünde bir kar. Kısa vadede %50'lik bir kar oranı teknik anlamda gözüküyor.
Ancak bu noktada dikkat edilmesi gereken en önemli husus neresi derseniz şu 5 günlük ortalama stop seviyesi olarak kullanılmalı. Bakın temas noktaları ile beraber düzeltmelerini bu seviye üstünde gerçekleştirmekte. Ancak dediğim gibi bu noktada düzeltmelerle beraber bu seviyenin destek noktası ve stop noktası olarak kullanılması gerekiyor. Hiçbir şey körü körüne bağlanılmaması lazım. Her ne kadar kırılım durumu vesaire olsa da disiplini bozmamak lazım. Stop olunması gereken yerde de stop olunması lazım. İstek olursa Enerya'nın bir de temel çalışmasını tabii ki gerçekleştirebiliriz. Teknik anlamdaki genel durum Enerya tarafında şu anda bu şekilde. Devam ediyoruz. Devam ettiğimiz yerde de Vesbe grubunu biliyorsunuz. Özellikle trend bakımından 21 günlük ortalama temasları çok çok güzeldi. Şöyle algoritmamızı da bir açalım. Burada da temas noktaları özellikle al sat olarak güzel işlemeye devam etmiş. Günlük periyotta da trend devamını şu an için görebilmekteyiz. Aynı şekilde Vestel grubunun diğer üyesi olan Elektronik, Vestel Elektronik'te de 21 günün üstünde fiyat kapanışları devam ediyor. Bu da 103.70 seviyesi de bir üst direnç noktası olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Biliyorsunuz Sasa Polyester'le ilgili de konuşuyorduk. Sasa'yı da şu şekilde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Özellikle bu yukarı yönlü hareketliliklerle beraber bir Golden Cross hareketi gerçekleştirme eğiliminde. Bu Golden Cross hareketi gerçekleştiği takdirde de yukarı yönlü hareketliliklerde özellikle ciddi anlamda bir pozitif trende geçişin olabileceğini biliyoruz, söylüyoruz. Bunun günlük olarak zaten kanalımızda yayınlarında gerçekleştirmekteyiz çalışmalarını. Ve burada da özellikle şu hareketten sonra bizim direnç noktalarımızdan bir düzeltmeye gireceğini, şu formasyon içerisinde olacağını söyledik. Akabinde de 49-42 ilk direnç noktası dedik. Bakın tam temaslarla beraber geri dönüşler bu noktada geldi. Sonraki hedefi 53.50, 53.50'nin üstündeki kapanışlarla da beraber diğer sırasıyla direnç noktalarını takip edebiliriz. Şu anda pozitif trendde olduğunu da söyleyelim. Burada da yani 47.90 üstünde pozitifliğini sürdürecektir Sasa Polyester hissemiz. Genel anlamda şu anda öne çıkan bana göre tabii çok fazla. Yani şu an rallide olduğumuz için çoğu hissede potansiyeller ortaya çıkıyor. Ancak şu anda bu hisselerin teknik anlamda farklı hikayeleri bulunmakta. Bunları da belirtmiş olalım siz değerli izleyicilerimize. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür etmekteyim. Beğeni sayılarımızı yükseltirsek de çok çok iyi olur. Onun dışında da bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.